Evet, projemiz, çalışmalarımız devam ediyor. Şimdilik nasıl ısındığını, ne ısıttığımızı görmek için küçük bir düzenek kurduk. Burada suyumuz şu noktada akıyor. Dönüşüm döngüsü var. Şöyle görünüyor. Şöyle biraz suyun nasıl aktığını görebilmek için buradan su döngümüz şuradaki hareketle akıyor. Buradaki bu demirin nasıl ısındığını göreceğiz ve bu ısınmada suyun nasıl, hangi hızda ısındığını da göreceğiz. Gördüğünüz gibi ısınma gerçekleşti. Yaklaşık 20 amperde ve çok hızlı bir şekilde ısınma devam ediyor. 3-5. Şu an oldukça sıcak su. Birazdan buharlaşmaya başlar. Buharlaşmayı da göreceğiz. Aynı zamanda şu bölgedeki ısınmayı da kontrol etmemiz lazım ki buranın ısınmaması gerekiyor. Ama buranın ısınması devam etmek zorunda. Ve oldukça şöyle ısınma gerçekleşti. Tabi buharlaşma yok. Buharlaşma da açmaya korkuyorum. Biraz daha açalım. Su fazlasıyla sıcak ama buhar olmadığı için bunu size gösteremiyorum. Evet. Buharlaşma başladı.